çok önemli. Sizler bizim her zaman sesimiz, soluğumuz oldunuz ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde her zaman bizim haklılığımızı haykırdınız. Rahmetli Genel Başkan Şehit Lider Muhsin Yazıcıoğlu 2009 yılında Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde özel güvenlik görevlileri ile ilgili kanun teklifini verdi. 2004 yılında Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde özel güvenlik kanunu yasalaştı ama 2009 yılında Şehit Lider Muhsin Yazıcıoğlu'nun kanun teklifinden sonra özel güvenlik görevlileri görünür hale geldi. Sonrasında 2018 yılında sizlerle beraber hazırladığımız kanun teklifinin meclise verilmesi ve şu an Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Plan Bütçe'de İçişleri Komisyonu'nda orada da çalışmalar devam ediyor. Sizler de takip ediyorsunuz. Sayın Genel Başkanım, bugün cennet vatan ülkemizde 325 bin aktif olarak çalışan özel güvenlik görevlisi var. Bizler hayatın her yerinde, her alanında, beşikten mezara kadar olan insan hayatının bütün sürecinde devletimizin emrinde milletimize hizmet ediyoruz. Bizler haklı taleplerimiz var. Bizler bu haklı taleplerimizde her zaman sizler bizim yanımızda oldunuz. Bugün de buraya geldiniz. Tekrardan şeref verdiniz. Özel güvenlik görevlileri görünür olmak istiyor. Özel güvenlik görevlileri haklarının iyileştirilmesini istiyor. Bu konuda da öncülük yapan herkese ben canı gönülden teşekkür ediyorum. İçişleri Bakanlığımıza bağlıyız direkt özel güvenlik görevlileri olarak. İçişleri Bakanımız Sayın Süleyman Soylu da özel güvenlik görevlilerine gerçekten çok önem veriyor. Bu 325 bin insanın etkin bir şekilde görev yapması için o da kendisi de bizlerle beraber koordine olarak çalışmalar yürütüyor. Burada biz işte geçen de bir deprem bölgesinde deprem yaşandı, işte Elazığ, Malatya. Burada bizler de özel güvenlik görevlileri olarak geçen bir açıklama yaptık. 325 bin özel güvenlik görevlisinin de deprem olan her yerde bu arama kurtarma faaliyetlerine katılması için biz devletimizin emrinde, milletimizin hizmetinde olduğunu söyledik. Tekrardan teşekkür ediyorum Genel Başkanım.
Evet. Ben de hem partimiz hem merhum Genel Başkanımız hem de şahsımla ilgili kurduğunuz cümleler için sizlere teşekkür ediyorum. Tabii özel güvenlik görevlileri bizim baş tacımız olan meslek gruplarının başında geliyor. Çünkü güvenlik, özgürlük, refah, yani bir toplumda olması gereken şeyler bunlar. Yani güvenlik olmadan özgürlük, özgürlük olmadan da refah olmaz. Bu güvenliğin sağlanmasında da elbette ki Ülke savunmasında ordumuz, içeride polisimiz, jandarmamız ve bununla beraber özel güvenlik görevlilerimiz çok adeta kahramanca ve ciddi bir mücadele veriyorlar. Türkiye'nin iç güvenliğinde, vatandaşın güvenliği konusunda özel güvenlik görevlilerimizin de polisimizden sonra çok hassas ve önemli bir görevi var ve bunu da başarıyla yürütüldüğünü görüyoruz. Siz deprem bölgesinden bahsettiniz. Ben de bir kere daha Elazığ depreminde hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Ruhları şad olsun, mekanları cennet olsun. Yaralılarımız var hala hastanelerde. Onlara acil şifalar niyaz ediyorum. Başta Elazığ, Malatya olmak üzere bütün ülkemize de geçmiş olsun. Biz deprem bölgesine gittik arkadaşlarımızla birlikte. Hem depremde hasar gören bölgeleri ziyaret ettik, enkaz yerlerini. Hem taziyelerde bulunduk, hem cenazeye katıldık. Son depremde son vefat eden vatandaşımızın cenazesine katıldık. Hem bir kısım vatandaşlarımız çadırlarda, bir kısım vatandaşlarımız spor salonlarında, onları ziyaret ettik. Hastanedeki yaralılarımızı ziyaret ettik. Yani bütün bölgeyi ciddi anlamda gezdik. Dün de Sayın Cumhurbaşkanı yardımcımızı ziyaret ederek oradaki izlenimlerimizi kendileriyle paylaştık. Kendilerinin de zaten devletimizin bütün kurumları bu konuda çok ilgili olduklarını görmekten de memnuniyet duyduk. Tabii Elazığ ziyaretimizde başta İçişleri Bakanımız olmak üzere Sağlık Bakanımızın, Çevre Bakanımızın ciddi katkıları oldu. İçişleri Bakanlığı personelimizin ciddi katkıları oldu. Başta AFAD olmak üzere, JAK olmak üzere. Tabii buna UMKE'yi ekleriz. Daha sonra Kızılay'ımızı, bütün hem resmi hem sivil toplum örgütlerimizin çok ciddi çalışmaları oldu. Anında müdahale edildi. Gerçekten çok başarılı olundu burada. Vatandaşımızın da memnuniyetini de orada gördük. Bu da bizi ziyadesiyle memnun etti. Deprem öncesiyle ilgili yapmamız gereken hala çok şey olduğunu da bir kere daha altını çizerek söylüyorum. Tabii mesela orada spor salonu ziyaretimizde 200'ün üzerinde depremzede vatandaşımız kalıyordu. Güvenlik görevlilerimiz vardı. Özel güvenlik görevlilerimiz vardı orada görev ifa eden. Kendileriyle de konuştum. Çünkü ben her gittiğim yerde hem güvenlik görevlilerimiz bize karşı çok hassaslar hem de biz onlara karşı çok hassasız. Kendileriyle de konuştum. Yani oradaki 200'ün üzerindeki depremzedemizin hem güvenliği hem oraya gelen yardımların dağıtılması, koordine edilmesi, bütün bunlardan oradaki özel güvenlik görevlilerimiz görevliydi, mesuliyet sahibiydi. Burada da bu zor şartlar altında da böyle ciddi görevler yapmış olduklarını da bir kere daha gördük. Tabii burada JAK arama kurtarma konusunda gerçekten çok başarılıydı. Diğer kuruluşlarımızla beraber. Biz tabii emniyet teşkilatımız hakeza öyle. Ama özel güvenlik görevlilerimizle ilgili de mesela AFAD bu konuda bir işbirliği yaparak sizlerle, Güvenlik İş Sendikası'yla, diğer güvenlikçi kardeşlerimizle bir ortak eğitim süreci yürütülebilirse ben inanıyorum ki 325 bin özel güvenlik görevlimiz de burada hem deprem anında müdahale etme konusunda hem depremden sonra depremzedelerin yaralarının sarılması noktasında daha üst düzeyde görev yapabileceklerine ben yürekten inanıyorum. Onun için inşallah bu işbirliğinin kısa sürede olmasını da ümit ediyoruz. Biz bunu hem Sayın Bakanımızla hem AFAD Başkanımızla da konuşuruz. Hem Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde de kamuoyunda da bunu dile getiririz. Çünkü bütün vatandaşlarımızın aslında depreme karşı eğitilmesi lazım. Eğitim çok önemli. Deprem öncesi neler yapılacak? Deprem anında neler yapılacak? Deprem sonrası neler yapılacak? Çünkü panik anı oluyor ama vatandaşımız bilinçli olursa, ne kadar az panik olursa, bilinçli hareket edilirse o kadar fazla can kurtarılır diye ümit ediyorum. Çünkü biz özellikle hem depremden kurtulanlarla hem de hastanede yaralı olanlarla konuştuğumuzda panik yaşamayanların kurtuluşunun daha yüksek oranda olduğunu gördük. Ama panik yaşayanların maalesef bu konuda ya çıkamadıklarını, arkasında bıraktıklarını bazı kişilerini, en yakınlarını ya da çok büyük bir hasar alarak, yara alarak çıktıklarını gördük. Onun için burada eğitim çok önemli. Yani hem deprem öncesine hazırlanma, yani evin yerleştirilmesi bile deprem anında çok önemli. Yani eşyaların yerleştirilmesi bile çok önemli. Bu konuda bilinçlendirme, deprem olduğu anda neler yapacaklar, bu konuda bilinçlendirme. O Sürsür Mahallesi'nde 4 katlı bina adeta gittiğinizde hani bir kat bina varmış gibi olduğu gibi çökmüş. Çünkü çok zayıf. Gözüküyor ki malzemesi çok yetersiz kullanılmış. O vatandaşlarımız aşağı inip kapıdan çıkmaya çalışma yerine yukarı çıkmayı tercih etmiş olsalardı belki o kadar o binada can kaybı olmayabilirdi. Yani bütün bunlarla ilgili eğitim çok önemli. Tabii sonrasıyla ilgili de eğitim çok önemli. Ben burada bütün kesimlerimizin, vatandaşlarımızın eğitilmesini önemsiyorum. Ama özellikle güvenlik birimlerimizin, işte polisimizin, jandarmamızın ve hasreten de özel güvenlik görevlilerimizin de bu konuda eğitilmesi çok önemli. Çünkü özel güvenlik görevlilerimiz tamamen hayatın içinde. Dolayısıyla da vatandaşımızla sürekli yan yana. Yani bir iş merkezinde belki polis, jandarma sürekli durmuyor ama özel güvenlik görevlisi sürekli orada duruyor. Yani her iş yerinde birkaç tane özel güvenlik görevlisi var. Hatta bazı sitelerde özel güvenlik görevlileri var binaların önünde. Dolayısıyla bu anlamda özel güvenlik görevlilerinin deprem konusunda da eğitilmelerini biz çok önemsiyoruz. İnşallah İçişleri Bakanlığımız, AFAD ve özel güvenlik görevlileri, güvenlik sendikamız arasında varılacak bir mutabakatla bunun ben başarılacağına inanıyorum. Başarılması gerektiğinin de bir zaruret olduğunun da altını çiziyorum. Tabii 325 bin özel güvenlik görevlimizin biraz önce Ömer Bey de bahsetti, haklarının iyileştirilmesi noktasında biz Büyük Birlik Partisi olarak uzun bir süredir uğraşıyoruz. Sizlerin yanındayız. Bu konuda ilk kanun teklifi merhum Genel Başkanımız Muhsin Yazıcıoğlu tarafından verilmişti. Ve onun vefatından sonra da meclis tarihinde belki de ilk mecliste olmayan bir parti olarak biz orada bu çalışmalara mecliste katıldık. Tabii kanun önemli oranda o zaman yasalaştı. Ama tabii o günden bugüne 11 yıla yakın, 11 yıldan fazla bir süre geçti. O kanun teklifinin verildiği süreden bugüne yaklaşık 12 yıl oldu. Dolayısıyla da burada bazı yeni hususlar var, bazı yeni konular var. İşte güvenlik görevlilerimizin iş kolu meselesi gibi, yine güvenlik görevlilerimizin yıpranma payı gibi. Bu konudaki taleplerinizle ilgili bizim de gördüğümüz bugün zaruret haline almış iyileştirmelerle ilgili biz de kanun teklifimizi verdik ve onun da takipçisiyiz. Hem komisyonu da takip ediyoruz, hem başta AK Parti grubu olmak üzere diğer gruplarımızla da görüşüyoruz. İlgili bakanlıklarımızla görüşüyoruz. Bizzat hem İçişleri Bakanımızla hem Aile, Sosyal Politikalar ve Çalışma Bakanımızla bu konularında takipçisiyiz. İnşallah bunu hep birlikte el ele verip yasalaştıracağız ve güvenlik görevlilerimizin acil zaruret halini almış olan iyileştirmelerini mutlaka yapmamız gerektiğinin altını çiziyorum. Sizlere de bugün sizlerle birlikte olmaktan da duyduğum memnuniyeti ifade ediyorum. Misafirperverliğiniz için teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz Genel Başkanım. Ülkemizde görev yapan 325 bin özel güvenlik görevlisi sizleri unutmayacak hiçbir zaman. Sizlere minnettarlar çünkü bugün toplum hayatının her yerinde olan özel güvenlik görevlilerinin kamuoyunda ve toplumda saygınlığı yok. Biz özel güvenlik her yerde görmezden gelme diyoruz. Siz de bize bu konuda ciddi anlamda destek verdiniz ve bu destekleriniz çok olumlu bir ivme kazandı. İnşallah bundan sonra İçişleri Bakanımız Sayın Süleyman Soylu'nun da ciddi anlamda olumlu katkılarıyla beraber biz de sorunlarımızı sizlerin de katkılarıyla çözeceğiz. Buraya geldiniz, sendikamıza bizi onurlandırdınız, şeref verdiniz. Ben hem şahsınıza hem heyetinize Güvenlik İş Sendikam adına, şahsım adına, tüm teşkilatım adına canı gönülden teşekkür ediyorum.
Evet. Özel güvenlik görevlilerimiz, biraz önce de bahsettim, toplumun güvenliğinin sağlanmasında polisimizle birlikte çok önemli bir görev ifa ediyorlar. Onun için toplumumuz belki her kesimi bunun çok farkında değil. Ama ne zaman farkına varıyor? Başına bir şey geldiği zaman farkına varıyor. Önemli olan başımıza bir şey gelmeden bu işin farkına varmak, özel güvenlik görevlilerimizin değerini ve kıymetini anlamak ve bilmek. Ben özel güvenlik görevlilerimizin bu anlamda çok kıymetli olduğunu ve çok saygın olduklarının da altını bir kere daha çizmek istiyorum.
Hı.
Evet.
Edelim. Böyle Türk bayraklı.
Evet. Güzelmiş. Biz de bununla gelen misafirlerimize şeker ikram ediyoruz.
Evet.
İçi boş ama biz doldururuz artık. <laughs> Yani.
Daha da güzel.
He? Espri olsun diye söyledim. <laughs>
Tamam.
Sağ olun. Al sen.
Buyurun yani.
Sağ olun. Dün Fuat Bey'le beraberdi, bunu ziyaret ettik. Bu devrem.